Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Önemli bir gelişmeyle karşınızdayım. Bal gibi futbol özel bir haber arkadaşlar. Yakın zamanda medyaya düşeceğini tahmin ediyorum. Sizler için çok fazla yabancı muhabir takip ediyorum. Yabancı spiker, yabancı menajerler takip ediyorum. Bundan dolayı arkadaşlar gündeme düşen bilgileri ilk ağızdan sizlere vermeye gayret ediyorum ve çok önemli bir bilgiye ulaştım. İnanılmaz önemli bir bilgi. Fenerbahçe'nin Galatasaray'a atmaya çalıştığı bir çalım, daha doğrusu Galatasaray'ı yıpratmaya çalışma çabası diyebiliriz buna. Fenerbahçe'nin Galatasaray'a inanılmaz bir hareketi var. Çok gündem oluşturacak bir hareket arkadaşlar. Sizlere hemen uzatmadan bunun detayını veriyorum. Biliyorsunuz Galatasaray Yıldızlar Topluluğu'yla şampiyon oldu. Çok fazla yıldız oyuncu getirdi arkadaşlar. Bunların başında gelen oyunculardan bir tanesi de Icardi'ydi. Mertens vardı, Oliveira, Torreira, bir sürü oyuncu vardı. Ancak bunların en başında gelen isim, taraftarla birleşmiş, taraftarla aşk yaşayan isim, taraftarın dillerinde şarkısı olan isim Icardi'ydi. Hatta şampiyonluk kutlamasında kendisi de şarkı söyledi. Taraftarla inanılmaz bir bağ oluşturdu. Fenerbahçe'de biliyorsunuz son haftalarda şampiyonluğu kaybetti ve Galatasaray'a karşı biraz bilendi. Ali Koç da şu anda şampiyonluğu kaybetmenin hezimetiyle birlikte inanılmaz bir olaya el atıyor arkadaşlar. Bu olay Icardi'ye talip oldu. Fenerbahçe Icardi'ye talip oldu arkadaşlar. Peki durum ne? Aslında Fenerbahçe Icardi'yi almak istemiyor. Fenerbahçe'nin Icardi'yi alacak parası da yok şu anda. O kadar para bağlayacak bir bütçesi de yok. Ancak Fenerbahçe şu anda Paris Saint Germain'le, Icardi'nin menajeriyle görüşme halinde ve bir miktarda para teklif ediyor. Bunun nedeni de arkadaşlar piyasayı kızıştırıp Galatasaray'ın ya çok pahalıya Icardi'yi almasını sağlamak ya da Paris Saint Germain'in Icardi'ye böyle talipleri var gibi düşünce oluşturup Galatasaray'a satılmasını engellemek. Şu anda alınan duyum 15 ila 20 milyon euro arasında Fenerbahçe'nin böyle yokladığı. Üstüne basa basa söylüyorum. Fenerbahçe'nin Icardi'yi alma niyeti yok. Icardi'nin de Fenerbahçe'ye gelme niyeti yok zaten. Fenerbahçe'nin ve Ali Koç'un buradaki durumu Galatasaray'ı zor duruma sokmak. Galatasaray Icardi transferinde canı yansın, Icardi'yi alamasın, Icardi'nin fiyatı yükselsin diye şu anda Fenerbahçe Icardi transferine girdi. Hiç ama hiç etik olmayan bir hareket. Çok fazla bu Galatasaray ve Fenerbahçe'nin transfer yarışını izledik biz. Hatta şeyi de izledik. Hani Fenerbahçe piyasayı yükseltmek için de giriyordu ancak böyle taraftarın sevgilisi olmuş, kiralık oynamış, Galatasaray'da kiralık oynamış bir oyuncuyla ilgili yapması, şampiyonluğundan sonra yapması hazmedememek kelimesini tam olarak kapsıyor galiba. Bundan dolayı şu anda Fenerbahçe Icardi ile görüşecek, almayacak, fiyatını yükseltecek. Paris Saint Germain'in aklını çelebilirse, Paris Saint Germain şu anda Galatasaray'a 10-12 milyon euro civarında bir beklentisi var Galatasaray'dan. Galatasaray da bunu 10 milyon euronun altına çekmeye çalışıyor. Ancak Fenerbahçe'nin devreye girmesiyle bu fiyatlar Galatasaray için 15-20 milyon eurolara kadar çıkabilir arkadaşlar. Fenerbahçe de bunu kovalıyor. Ali Koç da bunu kovalıyor.
Galatasaray'ın şampiyonluğundan sonra bir öç alma, bir hırs alma neticesiyle bu olaya girdiler şu anda. Bal gibi futbola özel bir haberdir arkadaşlar. Şu anda ben hiçbir yerde görmedim Türk basınında. Bunu ben Fransız basınından araştıra araştıra buldum. Birkaç güne kadar Türk basınına düşecek. İlk ağızdan duydunuz. Bunun için, bu emeğe saygı için like atıp abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde Icardi transferinde ne olacak? Bence bu transferde öncelik Galatasaray'da olur. Çünkü Icardi hangi takımı istiyorsa bence biraz Paris Saint-Germain ona öncelik sağlar diye düşünüyorum. Çünkü bir oyuncunun istemeden gitmesi başka bir takıma çok zor bir ihtimal. Onun da sözleşmeleri oluyor çünkü. Bundan dolayı ilk düşünülecek takım Galatasaray gibi. Bakalım Galatasaray'a gelecek mi? Her şeyi bir bir ilk saniyesinde sizlerle buluşturacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.